Arkadaşlar selam. Yeni videomuza hoş geldiniz. Uzunca bir süredir video paylaşamıyordum. İnşaat işlerinin yoğunluğundan. Şöyle bir genel durumu. Hayvanlarımızdaki rahatsızlıklar bittikten sonraki durumu paylaşayım dedim. Bakın arkadaşlar, böyle bir tane cinsimiz var. Böyle paçalı. İrice bunlar. Bakın şu arkada yine var. Ufak bir tepeleri var. Bakın şurada da bir tane var. Bu nedir? Ne kırmasıdır? Bakın bayağı paçaları da var. Şöyle bir cinsimiz var civciv. Hayvanlarımız toparlamaya başladı artık. Bayağıdır bir şey yaşamıyoruz. Kayıp. Tabii çok ciddi kayıplarımız oldu. Şu an en çok Amerikanolar var arkadaşlar. Kendi hayvanlarımız. Çok fazla sultan ve rahibe fizan kaybettik. Zaten bakın bir tane burada var. Bir tane de şurada rahibe fizan var. İspençlerimiz, cüce koşinlerimiz var. Sultan'da bakın bir tane burada var. Hapşırık sesleri devam ediyor. Bakın şurada bir tane var. Gözü kapalı. Yaşar mı bilmiyorum. 2, herhalde 3 tane sultanımız var. Bakın şu beyaz Amerikanımız. Çok güzel oldu sakalları falan. Burada durumlar böyle. Hayır, kaçmak yok. Şimdi arkadaşlar ligorin kümesini açacağım. Bunlar ilk açtığımda çılgın gibi koşarak çıkıyor. Bunu daha önce hiç paylaşmadım. Bakın şimdi. Burada inanılmaz bir hareket var arkadaşlar. Yani 3 saniyede tahmini 3 saniyede kümes boşalıyor. Bakalım kaç tane kalmış. Bir tane hayvan kalmış burada. Apanzellerimiz geldiklerinden beri 5 tane yumurta yaptılar. Ondan beri yumurta yok. Hayvanlar bildiğiniz gibi yer değiştirdiklerinde yumurtayı kesiyor. Ama herhangi bir sağlık sıkıntıları yok mu? Bakın tavuğumuz, horozumuz. Bu horoza da bir isim bulmamız lazım arkadaşlar.
Diğer tavuğumuz. Bunlar 2+1. Güzel hayvanlar. Bakalım bir 5 tane yumurta almıştık ilk geldiklerinde. Onlar kuluçka makinesinde. Tekrar yumurtaya başladıklarında civcivlerini merak ediyorum. Şimdi diğer tarafa gidelim. Orada kümesleri de bir açalım. Korsan. Bu adamlar yine senin yanında mı yemleniyor oğlum? Ne haber? Bakın buraya dün eşim yem almıştı. Buraya dökülmüş. Korsan burada yatıyor. Onlar da burada yemleniyor. Şimdi Amerikano kümesini de açalım. Evet, ligorinlerin tamamı bütün bahçeye dağıldı. Bakın her yerdeler. Şimdi Amerikanoları da açalım. Bakın burası daha sakin. Yani burada ligorinlerden daha fazla hayvan var tabii ama daha sakin çıkıyorlar. Etliklerimiz bayağı büyüdü arkadaşlar. Bakın kocaman oldular. Orada bir koşuşturmaca. Hayvanlar sabahları ilk çıktıklarında genelde horozlar dışarıda böyle bir eşleşme yarışına giriyorlar. O yüzden ciddi bir koşuşturmaca oluyor. Evet, bu yarkamız horoz olmuş. Amerikanımız. Olsun, gayet güzel bir hayvan. Taze kan. Bunlar da muhtemelen horozlar sıkıştırmaya başladı. Yukarıda bekliyorlar. Şu kapıyı bir sabitleyeyim. Hadi çıkın bakalım. Bu sultan horozumuz dayak yemeye başladı. O yüzden çıkmıyor. Hadi çık bakalım. Hadi çık bakalım. Böyle bir kaçar durum var. Dün de tünekteydi. Burada durumlar böyle. Bıldırcınlar yumurtaya devam ediyor. Onlarda sıkıntı yok. Amerikan kümesinden hala yumurta almıyorum arkadaşlar. Ligorinlerden de 5-6 tane. Yani 100 tane yumurtlayan tavuğum vardır. 5-6 tane yumurta alıyorum hala. Yumurtaya başlamadılar. Ve geldik diğer civcivlerimize.
Buranın maşallahı var arkadaşlar. Burada hiç kaybım olmadı. Bunlar daha önce videoları izleyen arkadaşlar bilir. Ana kucağından yaklaşık bir ay önce buraya aldığım hayvanlar. Bakın böyle çok güzel hayvanlarımız var burada. Burada cream legbarlar, brahmalar, ispençler. Bakın şöyle sakallar, paçalar. Buradan güzel takımlar çıkacak gibi duruyor arkadaşlar. Burada birkaç tane brakel var. Bakın şu yukarıda brakeller var. Cream legbarlardan herhalde 3+1 çıkıyor. 3 tane brahma var. Şu bana horoz gibi geliyor. Diğerleri tavuk mu çözemiyorum. 2+1 belki onlar olur. Zaten artık Amerikanlar arkadaşlar, kendi hayvanlarımızın sayısı bayağı arttı. Splash Blue ve Black. Yani onlar bayağı ciddi bir sayı olacaklar. Kapının gıcırtısından korktular. Şöyle yakından bunları da göstereyim. Bakın o diğer tarafta gösterdiğim, ne olduğunu bilmediğim cinsten burada da var arkadaşlar. Ufak bir tepesi var. Bu bir şeyle kırma. Yani benim yumurtam değil. Ama böyle bir yarkalarımız var. Burada durumlar böyle arkadaşlar. Bakın cream leg barlarımız. Şurada çok ufak kalan bir tane ispençimiz var. Bayağı ufak. O niyeyse bir büyümüyor. Sağlıklı da, sağlığı da yerinde. Bakın yani aynı çıkım civcivler şu. Bu aynı çıkım civciv. Ama bu boyda kaldı. Yani arada ciddi fark var. Bakın bunlar bayağı büyük. Brahmalar da gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet, burada durumlar o. Bakın Amerikanoların sakallar falan gayet güzel. Bakın burada da bir tane siyah, muhtemelen fizan sultan kırması bu arkadaşlar. Çünkü paçalı, 5 tırnak <laughs> ama tepeli. Muhtemelen dediğim gibi fizan sultan kırmasına benziyor. Şöyle beyaz benekleri de var. <laughs> Değişik bir hayvan. Yani karma sürü de beslenebilir. Bakın Amerikanolarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi anaçlarınızın olduğu hayvanlar yani şey olarak civciv olarak, yarka olarak da onlar ağırlıklı oluyor.
Bunlar da renkler çok güzel oldu. Dediğim gibi buradaki civciv kafesimizden gayet güzel verim aldık. Yani bunları ana kucağından dışarıya salmadık. Çünkü diğer hayvanları biliyorsunuz bir dışarıya saldık. Yaklaşık 2 aylıkken iş orada karıştı zaten. Bunları hiç salmadık. Evet, şurada bir tane brakel horozumuz var. Brakel tavuklarımız da var. Brakellerden de bakın şurada brakel horoza benziyor. İbiye bakarsak. İkisi horoz, şu tavuk gibi. Şurada da bir tane brakelimiz var. Bu da tavuk gibi. Yani dediğim gibi arkadaşlar buradan bir 5-6 cinsin takımı çıkacak gibi duruyor. Şimdi ben diğer tarafa geçtiğimde bölmeli kafes yapacağım. Şimdi arkadaşlar bir ev projem var. Ondan daha önce hiç bahsetmedim. Orada çiftlikvari bir kümesimiz olacak. Yani şu an oraya hazırlık yapıyorum. O yüzden kendim makineden çıkarıp kendi hayvanımızı kendimiz büyütmeye çalışıyoruz. Şu an o yüzden böyle güzellikleri yumurtadan, kuluçka makinesinden çıkarıp büyütmeye çalışıyorum. Bu sene çok kayıplar var arkadaşlar. Herkeste. Ama yine Allah'a şükür. Gördüğünüz gibi bayağı yeterli sayıda hayvanımız var. Şimdi bu bakın ligorin civcivlerimize bir gidelim. İki çıkımımız daha oldu. Onları çekemedim. Ben bu ara bir kabullü olduğumuz için genelde Bursa'da kalıyorum. Eve bile gelemiyorum. O yüzden o videoları çekemedim. Ligorin civciv sayımız bayağı bir arttı. Ve kocaman kocaman civcivlerimiz var arkadaşlar. Şöyle bir açıp gösterelim. Bunlar yemleri suları da bitirmiştir. Bunları şimdi otomatik suluk yaptım arkadaşlar. Deposunu takacağım. Suları var. Yemleri. Ha, iyi yemleri de var. Bakın arkadaşlar bunlar geçen civciv çıkım paylaştığım civcivler. Yani şöyle söyleyeyim, Allah'a şükür. Maşallah esirgemeyin. Bir tane bile kaybımız olmadı. Yani sadece bu kadar değil arkadaşlar. Bakın şimdi alttakileri de göstereceğim. Burada da var. Bakın.
Bu vapurda eskiden <laughs> seyyar satıcılık yapanlar gibi olacak ama bakın burada da var. Burada 12 tane büyüğümüz vardı. Bunların yanına diğerlerinden de koyduk. Bakın bayağı bir yani bunlar horoz herhalde bu ibikliler. Horoz popülasyonu var gibi duruyor. Ciddi sayıda. Arkadaşlar yaklaşık burada 89, 12 daha 101, 58 daha 159 tane civcivimiz var. 159 tane ligorinimiz olacak. Bunlardan yarısı horoz çıksa, yani köy yumurtası olarak bir 90-100 yumurtalık. Bakın şu ligorinlerin, burayı kapatacağım. Kalacak burada şimdi. <laughs> Her yere giriyorlar. Çok fenalar. Evet, köy yumurtası olarak işte 100 tane bir ilave ligorinimiz sürüye katılmış olacak sezonda. Bakın buralarda koşuşturmacılar devam ediyor. Bizim Black Modlet horoz Americano horozumuzu kovalıyor. Yeni yarka horozumuz diyelim. Durumlar böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.